Yaşanabilir Şehirler Endeksinde arka arkaya dereceye giren Melbourne, dört milyona yaklaşan nüfusu ile Victoria Eyaleti sınırları içinde ve çevresel performansını iyileştirme yolunda ilerliyor. iki bin yirmide belediye hedefini sıfır net emisyon olarak belirlemiş. Bunu başarmak için tüm paydaşları ile işbirliğinin önemini vurguluyor. otuz kırk yıl öncesinde sıkıcı bir şehir olan Melbourne'de neredeyse hiç kimse yaşamıyordu. Akşam altıdan sonra ölü şehre dönüşen Melbourne'de değişen ilk şey göç almasıydı. Dünyanın dört bir yanından gelen insanlar Melbourne'de yaşamaya başlamış, böylelikle çeşitlilik şehre ayrı bir harmoni ve dinamizm katmıştı. İnsanları çeken farklı kültürler ve beceriler ile dönüşen şehirde paydaşların bir araya gelerek nasıl bir Melbourne istemeleri ise ikinci önemli olaydı. Kent Konseyi farklı bir Melbourne'e ihtiyaç olduğuna karar vermiş ve daha fazla iş ve fırsatın sağlanacağı şehre dönüşüm üzerine odaklanmıştı. Dönüşümün kişi başına düşen milli gelirin şehirlerden çıkacağı düşünüldüğünde işletmelerin şehirde varlık göstermeleri de kaçınılmaz oluyordu. Hizmet endüstrileri şimdilerde Melbourne'de egemen olup eğitim, finans, turizm ve büyük endüstrilerde insanların toplandığı merkezi bölgelere kümeleniyor. Diğer kritik bir konu da sadece yaşanılabilirlik. Yani insanlar sokak hayatının dinamizmini istiyorlar. Girişimciler tarafından işletilen küçük barlar, kafeteryalar, lokantalar ile sokakta vakit geçirilebilecek güvenli mekanlar talep ediliyor. Şehirde dolaştığımızda etnik kültürün zengin yansımaları kimi yerde Etiyopya'yı, kimi yerde Yemen'i bir etkinlik ile yansıtabiliyor. Ulaşımın otomobil esaslı olduğu Melbourne'de göçe dayalı konut ihtiyacı da şehrin gelişmesi ve yeni konutların yapımını gerekli kılıyor. Eşitsizlik konusu Melbourne'ün de bir sorunu olup bazı semtlerdeki imkanların yeşil alanlara ulaşım, eğitim, sosyal imkanlar gibi dağılıma odaklanılan alanlardan biri. Eşitsizlik her yerde olduğu gibi şehirlerde dikkatle yönetilmesi ve ortadan kaldırılması gerekli bir alan olup toplumda çatışmalara neden olabilecektir. Keza zengin balyölerde kronik hastalık oranları fakir balyölere oran ile daha az olup sağlık sorunları refah ile orantılıdır.
Sosyal konutların sağlanmasında belediye ve federal hükümetin desteği söz konusu olmasına rağmen konut vergilerinin yüksekliğine rağmen yine de yaygın olarak ev edinme geleneği Melbourne içinde geçerli. Su kıtlığı Avustralya için ciddi bir problem olduğundan su temini ve kentsel sistemlere dayanıklılık kazandırmak üzere su yolları yapılandırılması ve alışkanlıkların değişimi yönünde yürüttükleri başarılı bir program ile yüzde kırk oranında su tasarrufu sağlanmış olup, iklim değişikliğinden en fazla etkilenecek olan bu kıtada su kullanımının azaltma kampanyasının faydası da görülmüştür. Melbourne iki bin elli iklim değişikliğini azaltma stratejisi belgesini yayınlayan şehirlerden biridir. Yenilenebilir enerji, kentsel ormanlar, yeşil binalar, atık inovasyonu ve daha iyi yaya ve bisiklet altyapısına yatırım yapan şehir, bu tür yaratıcı girişimler sayesinde ekonomik, sosyal ve çevresel faydalarla birlikte toplum için daha sağlıklı bir ortam üretme peşindedir. Şehir yönetimlerinde yeni normlara ihtiyaç olduğu, karbon nötr kentlerin yönetiminde belediye hizmetlerinin teknolojik altyapı içinde akıllı şehirler olarak tasarlanması, karar verme süreçlerinde şehir halkının süreçlere katılımı fevkalade önemlidir. Arazi kullanımı konusu ise şehirlerin yönetiminde oldukça dinamik, kritik, stratejik bir alan olup sürdürülebilir olduğunu bildiğimiz şehirlerin bu yönde uzun soluklu planlamalar ile yaşanılabilirlik endekslerine odaklanması gerekiyor. Sürdürülebilir şehirlerin arazi kullanımından su, enerji, iklim değişikliğine ve kentsel hizmetlerin entegrasyonu ile daha özerk, özgürlüklerin ve şehir güvenliğinin toplumsal eşitlik tabanında yapılandırıldığı yeni sistemlere geçişi gerekli kılacağa benziyor.